Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. Enzimler konusunu ikinci videoya bölmüştük. Birinci videoda enzimleri tanıttık, yapısından bahsettik, ne işe yaradığından bahsettik. İkinci videoda enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlere geldik. Soru bankalarında çıkmış sorularda, denemelerde enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerle alakalı sık sık soru gelir arkadaşlar. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörler sıcaklıkla başlıyor. Okul kitabında, iki okul kitabında aynı sırayla gidiyor. Okul kitabındaki sırayla gittim ben de. Sıcaklıkla başlayalım arkadaşlar. Sıcaklık protein olan her şeyin çalışmasını etkiler arkadaşlar. Hani duruma göre olumlu, duruma göre olumsuz. Tabii ki her şeyin bir neyi vardır arkadaşlar? Bir tolerans aralığı vardır. Sıcaklığın da proteinleri dolayısıyla enzimlerin çalışmasını etkilediği bir tolerans aralığı vardır. Mesela insandaki enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık arkadaşlar nedir? 36,5'tur. 36,5'un altında ve üstünde enzimler çalışmaz. İnsanlardaki enzimler laboratuvar ortamında yaklaşık 50-55 santigrat derecede arkadaşlar tamamen 3 boyutlu yapısını kaybedip denatür olurlar. Ama tabii ki bir insanın vücudunun 50-55 dereceye çıkması pek imkanlı değildir. Yaklaşık 42-43 oldu mu arkadaşlar artık yavaş yavaş güle güle olmaya başlarız arkadaşlar. İşte enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklığa biz ne diyoruz? Optimum. Bakın maksimum veya minimum değil. Optimum sıcaklık. Yani bakın burada Türkçesini de söylemiş. İdeal sıcaklık demiş sevgili arkadaşlar. İlk defa <laughs> Türkçesini yazdığı bir kitap gördüm. O da okul kitabı oldu. Tebrik ediyoruz. Evet. Enzimler protein yapılı olduğundan yüksek ve düşük sıcaklıktan etkilenir diyor. Aslında ikisinden de olumsuz etkileniyor. Yani optimumun altı da üstü de enzimlerin çalışması olumsuz etkilerken düşük sıcaklıklar geri dönüşümlü olarak etkilerken yüksek sıcaklıklar geri dönüşümsüz olarak etkiler. Mesela 0 santigrat derecede düşük sıcaklıklarda genellikle enzimlerin, bakın burada genellikle demiş dikkatinizi çekiyorsa. Çünkü özellikle bazı balıklarda olduğu gibi düşük sıcaklıklar arkadaşlar proteinlerin yapısını denatüre edebiliyor, bozabiliyor. Tekrar ediyorum. Bakın burada güzel demiş. 0 santigrat derece gibi düşük sıcaklıklarla genellikle enzimlerin yapısı bozulmaz demiş. Çünkü istisnaları var arkadaşlar. Özellikle bana özelden bir gün bir soru sormuştu. Gıda mühendisi olabilir arkadaşımız. Bilemiyorum, bölümünü tam hatırlamıyorum ama onun kitabında bana kitabından bölümler paylaşmıştı. Orada da görmüştüm. Bazı protein yapıdaki arkadaşlar canlılara ait proteinlerin düşük sıcaklıklarla bozulabildiği biliniyor. Okul kitabına genellikle olarak girmiş. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar.
Tabii ki enzimler yine etkinliğini gösteremiyor. Yani optimumun üstünde de optimumun altında da enzimlerin çalışması azalıyor arkadaş. Ama optimumun altında geri dönüşüm olma ihtimali yüksek. Optimumun üstünde ise geri dönüşümü yok sevgili arkadaşlar. İşte gıdaların buzdolaplarında derin dondurucularda saklanmasının temel sebebi de budur arkadaşlar. Enzimler insan vücudunda en iyi 37,5 ya da 36,5 santigrat derecede çalışıyor. İşte enzimlerin çalıştığı en iyi sıcaklığa biz optimum sıcaklık diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve her enzimin sıcaklığa karşı belli bir toleransı var diyor. Yani vücudumuzdaki her enzim her türlü sıcak değişiminde aynı etkiyi göstermez. Bu yüzden işte vücudumuzun sıcaklık değişimlerine göre farklı etkiler gösterebilir. İşte hangi enzim daha çok etki gösteriyorsa o yönden hastalığımız dışa vurumu olabilir arkadaşlar diyoruz. Devam edecek olursak arkadaşlar, optimum sıcaklık değeri aşıldığında, yani yüksek sıcaklık olduğunda tepkime hızı düşmeye başlar ve genellikle 55 santigrat dereceden sonra tamamen durur. Neden genellikle demiş arkadaşlar? Çünkü burada zıptı çıktı bir canlımız var. Nedir bunlar arkadaşlar? Termofilik arkeler. Termofilik arkeler. Bu adamlar normal olarak 85-86 derecenin altına düştüğünde ölüyor. 105-110 derecelerde yaşayabiliyor termofilik arkeler. Bunlar istisnai canlılar. Bunların bu sıcaklarda nasıl yaşadığına dair net bir bilgi yok sevgili arkadaşlar. Evet, enzimlerin 55 santigrat dereceden sonra çalışmasının durmasının temel sebebi proteinlerin oluşması ve proteinlerin de arkadaşlar denatür olmasından dolayı diyoruz. <clears throat> Sinir sistemi enzimleri ise 41 dereceden sonra denatür oluyor diyor burada, ayrıntı bilgi vermiş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar işte o havale dediğimiz olay geçirildiğinde insanlarda işte dilinin tutulması, kulağın duymaması, gözünün görmemesi işte beyindeki ilgili sinirlerin zarar görmesinden kaynaklanıyor. Bu sebeple özellikle menenjit çocuklarda tehlikeli, sebebi 41 dereceden sonra sinir sistemindeki hücrelerdeki proteinler denatür olduğu için bizi etkiliyor. Evet, sıcakla ilgili başka diyeceğimiz bir şey yok. Geçelim pH derecesine. pH neydi pH? Hidrojen derecesi, hidrojen varlığıydı arkadaşlar. pH hani sıcaklık gibi enzimlerin çalışmasını arkadaşlar olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Yine her enzimin çalıştığı pH değeri farklıdır. Mesela pepsin enzimi yaklaşık 2 derecelik asidik ortamda çalışırken, katalaz enzimi yaklaşık 7 derecelik nötr ortamda çalışırken, tripsin dediğimiz enzim ise arkadaşlar 8-9 arasındaki bazik bir ortamda çalışıyor. Pepsin midede sevgili arkadaşlar, işte katalaz karaciğerde veya işte patateste de var zannedersem. Tripsin ise arkadaşlar ince bağırsakla çalışan bir enzim. Her enzimin etkin olduğu bir nedir? pH aralığı var. Tolerans aralığı var. İşte en iyi çalıştığı pH aralığını optimum pH aralığı diyoruz arkadaşlar. Enzim maksimum hıza ulaştığı pH değerine optimum yani ideal pH diyoruz. Örneğin midede çalışan enzimlerin 2 derecelik, pankreasta çalışan enzimlerin yani ince bağırsak enzimlerin bazik ortamda daha iyi çalıştığını, işte ağzımızdakilerin daha nötr ortamda çalıştığını söylüyoruz. Yine kan ve vücut proteinleri genellikle optimum değeri nötrdür. Yani 7'dir sevgili arkadaşlar. pH değişimleri sevgili arkadaşlar enzimlerin çalışmasını, yani enzimleri ne yapabilir? Denatüre edebilir. Tekrar ediyorum. pH değişimleri enzimleri Geri dönüşümsüz bozabilir. Bu yüzden vücudunuzdaki asitlik, yani vücudunuzdaki işte mesela vücudunuzdaki kanınızdaki değer sallıyorum 7.3 olup olmadığını tam hatırlamıyorum. 7.3 mesela 6.9 olsa veya 8 olsa ölebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü homeostasi bozulur. Bu yüzden pH değeri homeostasinin bozulması neye sebep oluyor? Enzimlerin çalışmasını bozuyor. Tekrar ediyoruz. pH değişimleri enzimlerin çalışmasını tıpkı sıcaklıkta olduğu gibi geri dönüşümsüz bozabilir. Geçelim enzim substrat miktarına. Bu da arkadaşlar işte araba gibi düşüneceksiniz. İşte mesela doğada enzim ve substrat sürekli artıyorsa, bakın enzim ve substrat sürekli artıyorsa, cennetteyseniz yani doğada böyle bir ortam söz konusu değil. Bakın ne diyor? Enzim ve substrat miktarı sürekli artarsa tepkime hızı sürekli artar. Ama ne diyor? Doğal ortamlarda enzim ve substrat miktarı sınırlı olduğu için bu tür tepkime grafikleri rastlanmaz. Yani cennettesiniz, her şey arkadaşlar full var. O zaman ne olur? Reaksiyonunuz, tepkime sürekli artar. Veya laboratuvar ortamında sürekli enzim ekliyorsunuz, sürekli substrat ekliyorsunuz. Tepkime sürekli ne olur? Artabilir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Substrat miktarı burada ne yapmış? Substrat miktarı arkadaşlar sürekli artırılıyor ama enzim sabit. Onu yazmamış. Biz yazalım oraya. Neymiş arkadaşlar? Enzim sabit. Yani enzim sınırlı. Sınırlı diyelim. Enzim sınırlı olduğu için substrat enzime doyana kadar reaksiyon hızlanır. Ondan sonra ne yapar? Sabitlenir. Yani burada şöyle düşüneceksiniz. Bizim arabamızın ibresi 120 üstüne çıkmıyor. 120'ye kadar araba hızlanır. 120'den sonra sabitler. Burada ise arabanın ibresi de sonsuz, yol da sonsuz. Bu yüzden reaksiyon sürekli hızlanıyor. Ama burada arabanın ibresi en fazla 120 basıyor. Dolayısıyla araba 120 km hızdan sonra sabitliyor arkadaşlar. Burada ise enzim miktarı sevgili arkadaşlar mesela ne diyelim? Enzim miktarı sınırsız ama burada ne sınırlı? Substrat sınırlı arkadaşlar. Yani kısacası benzin sınırlı. Senin ibren istiyorsa 500 bassın arabanın ibresi. Reaksiyon bir yere kadar hızlanır, ondan sonra benzin biter. Yani substrat biter. Substrat biteceği için de reaksiyon ne yapar? Yavaşlar ve durur sevgili arkadaşlar. Enzim substrat miktarı ile alakalı durumlar bu. Şimdi size cici bir not ekleyeceğim arkadaşlar. Cici bir not. Cici not. Cici bir not. Eğer sorularda şöyle bir grafik görürseniz reaksiyon hızı grafiği bakın. Reaksiyon şöyle hızlandı. Hop güm. Şöyle bir anda bittiyse reaksiyon, ansızın bittiyse. Burada arkadaşlar tek sebep olabilir. Nedir o sebep de? Aktivasyon enerjisi minimumun altına düşmüştür. Minimumun altına düşmüştür arkadaşlar. Tamam. İnşallah anlamışızdır. Tekrar ediyorum. Şöyle bir anda biten, yani şöyle bitmemiş. Bakın grafik şöyle de bitebilir. Görüyor musunuz? Bakın direkt, direkt gitmiş. Tık diye inmiş aşağı. Böyle görürseniz burada aktivasyon enerjisi minimumun altına düşmüştür. Dikkatli olalım ve su diyelim. Su her şeyi etkilediği için enzimlerin çalışmasını da etkiler sevgili arkadaşlar. Ortamdaki su yoğunluğu genellikle %15'in altına düşündüğü enzimlerin çalışması durur ve enzimler aktivite göstermez.
Yoğunluk, yani suyun yoğunluğu %15'in üstüne çıktığında enzimler çalışmaya başlıyor. Sevgili arkadaşlar artık bunu ilkokulda bile öğretiyorlar sevgili arkadaşlar. Yani artık bilmemiz gereken bir mevzu ama oranların çok önemi yok. Su az olursa, yoğunluk azalırsa bir şekilde enzimlerin çalışması duruyor. Su yoğunluğu belli bir noktaya ulaşıncaya kadar tepkime hızlanır. Yani şunu diyor arkadaşlar, burada grafik vermemiş ama biz verelim. Yani diyor ki şurası %15, şurası yaklaşık %30 civarı. Reaksiyon arkadaşlar %15'e kadar sıfır gider, %30'a kadar hızlanır. %30'dan sonra minimum kuralı devreye gireceği için sabitlenir. Yani suyun varlığı da reaksiyonu sonsuza kadar arttıran bir etken değil. Reaksiyonu sonsuza kadar arttıran tek etken var. Enzim ve substratı sürekli eklemek arkadaşlar. Bu da ancak cennette oluyor demiştik sevgili arkadaşlar. Evet, su yoğunluğu belli bir noktaya ulaşıncaya kadar tepkime hızı artar. Yani şuraya kadar artar. Belli bir noktadan sonra ise arkadaşlar ne diyor? Sabit kalır diyor. Gayet de güzel diyor. Su yoğunluğu aşırı artarsa tepkime hızı azalır. Neden? Çünkü canlı ortamlarda su yoğunluğu aşırı arttığında oradaki arkadaşlar yapının oksijensiz kalma ortamı var ve strese girme durumu var. Su stresi, bitki fizyolojisinde stres deniyor bunlar arkadaşlar ve orada bitki ölebilir. Bu yüzden mesela bir saksıyı aşırı sularsanız bitkiyi boğarsınız. Boğduğunuz için de bitki ölür arkadaşlar. Düşük su yoğunluğundan dolayı kurutulmuş meyve ve sebzelerde mikroorganizmalar üreyemez. Mesela arkadaşlar özellikle Eylül aylarında, Ağustos-Eylül aylarında patlıcan, biber gibi arkadaşlar nedir? İşte burada ne var? Bak şu neye benziyor? Bamya'ya benziyor <laughs> arkadaşlar. Neyse o artık neyse, bamya gibi. Sevgili arkadaşlar bu tarz nedir? Besinleri kurutuyorlar ki kışın da kullanabilelim. Ama yazın normalde ıslakken 2 günde çürüyen besinler kurutulduktan sonra hiçbir şekilde ne yapmıyor? Bozulmuyor. Niye? Suyunu azalttığınız için orada bakteri ve mantarlar o bitkileri veya o arkadaşlar besinleri bozacak ortamı bulamıyorlar sevgili arkadaşlar. Yoksa o üstlerinde bakteri, mantar var. Ama su olmadığı için enzimatik reaksiyon gösteremiyorlar. Evet, geçelim diğer etkene. Diğer etkenimizin adı substrat yüzeyi. Substrat. Substrat nedir arkadaşlar? Enzimlerin etki ettiği maddelere biz ne diyoruz? Substrat diyoruz. Enzimlerin etki ettiği maddelere ne diyormuşuz? Substrat diyormuşuz arkadaşlar. Enzimler substrata nereden etki etmeye başlar? Dış yüzeyden etki etmeye başlar. Bu yüzden substrat yüzeyi arttırılırsa tepkime hızı da artar. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurası kaç santim diyelim? Mesela şurası 10 santim diyelim. Bir de bakın arkadaşlar şunu çiziyorum, izleyin. Bakın hop hop. Bakın bura kaç santim? Bura belki de 20 santim oldu arkadaşlar. Enzimler substrata dış yüzeyden etki ettiği için bakın ama burada dış yüzeyi ne kadar fazla görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla substrat yüzeyi arttıkça reaksiyon hızı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Tekrar diyorum, substrat yüzeyi artırılırsa tepkime hızı ne yapar? Artar. Bu sebeple besinleri iyice çiğnediğinizde veya kuşlarda olduğu gibi taşlıkta taşlarla ezdiğinizde ya da işte midede çalkalama hareketiyle çalkaladığınızda besinlerin arkadaşlar substrat yüzeyini arttırıyorsunuz ve sindirim tepkimeleri hızlanıyor. Yani mekanik sindirim kimyasal sindirim için ne yapıyor arkadaşlar? Substrat yüzeyini arttırıyor. Dolayısıyla substrat yüzeyi arttıkça reaksiyon hızı ne yapar?
Artar sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Cici bir not. Şimdi bu substrat ile alakalı bir soru. Bir soru kalıbı var. Her yerde var. Sorunun içinde katalaz enziminden bahseder. Katalaz enzimi. Soruda genellikle karaciğerden bahseder. Karaciğerden bahseder. Soruda genellikle H2O2 dediğimiz hidrojen peroksitten bahseder. Genellikle böyle kaplar verir arkadaşlar. Kap verir. Hop. Hop. Sevgili arkadaşlar. İşte birinci kap, ikinci kap, üçüncü kap. Mesela birinci kaba arkadaşlar, birinci kaba parça karaciğer ekleyelim. Parça karaciğer. İkinci kaba kuşbaşı karaciğer ekleyelim arkadaşlar. Üçüncü kaba ise kıyılmış karaciğer ekleyelim. Kıyılmış karaciğer. Hepsine de arkadaşlar 100 mililitre H2O2 ekleyelim. 100 mililitre H2O2. 100 mililitre H2O2. 100 mililitre H2O2. Şimdi soruda sorduğumuzda hangisinde reaksiyon daha hazır dediğimizde hemen ne diyeceğiz? Kıyılmış karaciğerde reaksiyon daha hazır. Doğru. Ama sebebi ne? Sebebi substrat yüzeyinin artması değildir. Çünkü katalaz, karaciğer ve H2O2 sorularında saygıdeğer arkadaşlar karaciğeri kıymanız ya da kuşbaşı haline getirmeniz arkadaşlar substrat yüzeyini değil, neyi arttırır? Enzim miktarını arttırır arkadaşlar. Enzim miktarını arttırır. Yani şunu demek istiyoruz. Katalaz enzimi karaciğer hücreleri içerisindedir. Karaciğer hücrelerini ne kadar parçalarsanız karaciğer hücrelerinden dış ortama o kadar enzim çıkar. Ne kadar enzim çıkarsa o kadar da reaksiyon hızlanır. Tekrar diyorum. Katalaz enzimi karaciğer H2O2 sorularında H2O2 substrattır. Katalaz enzimi zaten enzimdir. Karaciğerde enzim gibi düşünün. Ne kadar parçalarsanız o kadar katalaz enzimi çıkacağı için katalaz enzimi karaciğer arkadaşlar enzim olarak düşüneceksiniz. Tekrar ediyorum, bu tarz sorularda sakın ha sakın kıyılmış karaciğerin reaksiyon hızlı olmasının sebebi substrat yüzey artışı gibi düşünmeyin. Yanılırsınız, ters köşe olursunuz. Artık bütün kitaplara gidin, soru bankalarına gidin. Klasik bir mevzu oldu. Anlatıyoruz ama artık hepiniz biliyorsunuz. Evet, geçelim arkadaşlar aktivatör ve inhibitöre. Enzimlerin çalışmasını etkileyen son iki faktör ise aktivatör ve inhibitör. Aktivatör aktifleştirmeden geliyor sevgili arkadaşlar. Yani enzimlerin çalışmasını artıran veya başlatan faktörlere ne denir? Aktivatör denir. Mesela sevgili arkadaşlar bizim midemizden salgılanan pepsinojen enzimi var. Sonu jenle biten enzimler inaktiftir. Bu enzim inaktif. Neymiş? İnaktif.
İşte bu inaktif enzim yine midemizden salgılanan hidroklorik asit sayesinde kime dönüşüyor arkadaşlar? Pepsine dönüşüyor. Hidroklorik asit ne oldu o zaman? Aktivatör oldu. Pepsin nedir arkadaşlar? Pepsin de aktif enzimdir sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Enzimlerin çalışmasını başlatan ve hızlandıran moleküllere aktivatör deniyor. En temel örneği pepsinojenin hidroklorik asitle pepsine dönüşmesi veya tripsinojenin enterokinazla tripsine, kimotripsinojenin tripsinle kimotripsine dönüşmesi. 11. sınıf siz fizyoloji konularında göreceksiniz bunu arkadaşlar. Devam edelim. Bileşik enzimlerin yapısında bulunan kofaktör veya koenzimler de aktivatördür. Bakın su, koenzim ve kofaktör de bileşik enzimler için kofaktördür. Çünkü aktivatördür. Çünkü çalışmasını sağlar. Isı, ışık, pH gibi değişimlerde aktivatör etki gösterebilir. Mesela bitkilerde fotosentezi görevi olan birçok enzim sevgili arkadaşlar ancak ışık varlığında aktif olur diyoruz. Ve inhibitöre geçiyoruz. İnhibe etmek, yavaşlatmak veya durdurmak. Enzimlere bağlanarak enzimlerin çalışmasını yavaşlatan, kararsız hale getiren veya durduran faktörlere ne deniyor arkadaşlar? İnhibitör deniyor. İnhibitör enzimin etkinliğini yavaşlatır ya da geri dönüşümsüz olarak durdurabilir diyor. Siyanür dediğimiz zehir, yılan, böcek, akrep zehirleri, arsenik, kurşun, civa gibi ağır metaller, antibiyotikler ve bazı metabolik son ürünler nedir? İnhibitörlere örnek verilebilir diyor sevgili arkadaşlar. İşte yüksek sıcaklık, ışık, pH değişimleri de ne yapar? Enzimlerin çalışmasını durdurucu yani inhibitör etki gösterebilir. Yine ultraviyole ışınlar dediğimiz zararlı ışınlar da nedir arkadaşlar? Enzimlerin bazılarını amilaz enzimini inhibe edebilir. İnhibitörle ilgili okul kitabında var olmayan, sorumlu olmadığınız ama soru bankalarında bulunan bir mevzudan bahsedeceğim. Şimdi normal bir enzimin aktif bölgesiyle, bakın şurası aktif bölge, substrat arasında bu uyum vardır. Şimdi inhibitörler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kompetitif, <laughs> kompetitif Türkçesini yazıyoruz. İnhibitör. Bir de arkadaşlar non-kompetitif veya ne diyoruz? Kompetitif olmayan inhibitörler var. İnhibitörler var. Kompetitif inhibitör direkt aktif bölgeye bağlanıyor bakın. Aktif bölgeye bağlandığı için substrat enzime bağlanamıyor. Kompetitif inhibitör nereye bağlanırmış? Aktif bölgeye bağlanırmış. Aktif bölgeye bağlandığı için de substratın enzime bağlanmasını engeller. Non-kompetitif yani kompetitif olmayan inhibitör ise enzimin başka bir bölgesine bağlanarak enzimin aktif bölgesine şekil değişikliğine yol açar. Enzimin aktif bölgesinde şekil değişikliğine yol açar. Şekil değişikliğine Değişikliğine yol açar. Şekil değişikliğine yol açtığı için yine gördüğünüz gibi substratla aktif bölge uyumu ortadan kalkar. Yani inhibitörler hep aynı şekilde etki göstermiyor. Bazıları aktif bölgenin şeklini değiştirirken bazıları direkt aktif bölgeye bağlanarak olayı bitiriyor. Evet sevgili arkadaşlar, okul kitaplarında, Fen Lisesi okul kitabında, Anadolu Lisesi okul kitabında var olan enzimlerle alakalı her şeyi size anlatmış bulunmaktayım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bizi takip etmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın.